Festaiz billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kovulmuş şeytanlardan Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismiyle. Bugün Peygamberimiz Muhammed, son nebi olan Muhammed Peygamber hakkında insanların peygamberin ismini zikrederken ve diğer elçilerin ismini zikrederken yapmış oldukları, söylemiş oldukları kelimeler üzerinde bir değerlendirme yapacağız. Kur'an temelli olacak tabii ki. Ee, öncelikle Peygamberin, Muhammed Peygamber'in ismi anıldığında başına Hazreti, sonunda da sallallahu aleyhi ve sellem, yani Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz diye bir giriş yapılır, o şekilde anılır. Burada dikkat edilmesi gereken husus, Rabbimizin bize peygamberlere hitap ederken nasıl hitap etmemiz hususu. Hani saygınlık veya onların ismini zikrederken nasıl bir e, halde olacağımız hususu Bakara suresinin yüz otuz altıncı ayetinde bize açıkça söylenmiştir. Ayeti birazdan okuyacağım. Burada öncelikle Muhammed Peygamber'in baş kısmına konulan Hazret ifadesine bakalım. Hazret ifadesi peygamberden yüzyıllar sonra uydurulan, tabir yerinde uydurulan hadislerde dahi yer almamaktadır. Baktığımız zaman peygamberden üç yüz yıl, dört yüz yıl sonra ortaya çıkan bu kelimenin anlamı huzurda demektir. Huzurumdaki kişi. Hazreti Muhammed, huzurumdaki Muhammed anlamına gelmektedir. Kur'an-ı Kerim'de böyle bir ifade geçmemektedir. Bunun yanı sıra sallallahu aleyhi ve sellem ifadesi ona salat ve selam edin diye bir ayetin çevrilmesinden, e, mealinden kaynaklı olarak söylendiği bilinmektedir. Ancak ayet incelendiği zaman orada sallallahu aleyhi ve sellem deyin değil, peygambere salat edin, peygambere destek olun anlamında bir ifadedir. Nitekim bununla alakalı Ahzab suresi elli altı ve kırk üçüncü ayetler incelendiği zaman Allah ve meleklerinin peygambere salat ettiği, yine Allah ve meleklerinin aynı şekilde tüm müminlere salat ettiği görülecektir. Yine dokuzuncu surenin yüz üçüncü ayetinde Muhammed Peygamber etrafındaki müminlere salat etmekle emrolunmuştu. Salat destek ve teşvik anlamlarına gelmektedir. Bunların yanında Bakara suresi yüz otuz altıncı ayeti bir okuyalım. Ey müminler! Bismillahirrahmanirrahim. Ey müminler! Siz de şöyle deyin. Biz Allah'a, bize indirilene, İbrahim, İsmail, İshak, Yakup ve torunla, torunlarına indirilene, yine Musa'ya ve İsa'ya verilene, hülasa Rableri tarafından bütün peygamberlere gönderilene iman ettik. Biz o peygamberler arasında hiçbir ayrım yapmayız. Burada apaçık şekilde anılırken peygamberler İbrahim, İsmail, İshak, Yakup ve torunları diye söyleniyor ve başında herhangi bir ifade yok.
Yani böyle söyleyin diye bir ifade yok. Hatta deyin ki isimlerini zikrederek biz peygamberlere ve peygamberlerin Rabbi, Rabbi, Rabbimizin peygamberlerine verdiğine iman ettik şeklinde e, söylüyoruz ve peygamberler arasında hiçbir ayrım yapmıyoruz şeklinde belirtiyoruz. Şimdi bu ayetler bir arada değerlendirildiğinde, Ahzab suresindeki ayetlerle En'am suresindeki ayet bir arada değerlendirildiğinde Rabbimizin bizden istediği peygamberler anılırken başına veya sonuna bir isim ekleyin değil. Peygambere salat etmek, peygambere destek olmaktır. Peygamberin din günündeki biricik şikayeti e, Furkan suresi otuzuncu ayette Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ve kâle Resulü ve Resul dedi ki Ya Rabbi inne kavmi ittehadû hâzel Kur'âne mehcûrâ. Benim kavmim Kur'an'ı terk edilmiş bir şey haline getirdi. Burada din gününde peygamberin şikayet edeceği husus Kur'an'ın terk edilmesi hususudur ve peygambere salat etmek, destek olmak isteyen kişiler Allah'ın dinine çabalayacaklardır. Çünkü Resul Allah'ın dinini tebliğ etti ve görevini yerine getirdi. Ee, sallallahu aleyhi ve sellem ifadesi dediğim gibi Allah onu desteklediği ifadesidir. Burada onu söyleyin değil, fiili olarak bunu yapın ifadesi geçmektedir. Yani bu kelimeyi söylemenin bir zorunluluğu yoktur Kur'an'ı Kerim'e göre. Yine sonunda Efendimiz ve alemlerin efendisi diye kullanılan ifade ne yazık ki çok acıdır. E, Efendinin Arapça karşılığı Rab'dır. Alemlerin efendisi, Elhamdülillahi Rabbil alemin, hamd, övgü, alemlerin Rabbi olan Allah'adır ifadesindeki alemlerin efendisi Allah'tır. Burada Hristiyanlar İsa peygambere Lord, efendi anlamına gelecek şeyi kullanıyor. Arapçası Rab'dır. Şimdi bakıyoruz birçok kesimde de e, Türkiye'de dahil olmak üzere efendi kelimesini kullanıyorlar. Ancak Arapça karşılığı Rab'dır. Bunu bilmeden söylüyorlar. Rab, abd, yani kul ve efendi ilişkisi bulunmaktadır. O yüzden efendi kelimesi Allah'a aittir. Efendimiz Rabbimiz ancak alemlerin Rabbi olan Allah'tır. E, bu Rab kelimesiyle alakalı Tövbe suresi otuz birinci ayete bakacak olursak İttehadu ahbarahum ve ruhbanahum erbaben min dunillahi vel mesih ibn Meryem ve ma umri illa ve ma umiru illa liya'budu ilahen vahida la ilahe illa huve subhanehu amma yüşrikun. Bir tek ilah olan Allah'a ibadet etmekle, kulluk etmekle emrolun, emrolundular. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Allah subhandır, her türlü eksiklik ve noksanlıktan münezzehtir. Onların koştuğu eşlerden uzaktır. Burada diyor ki onlar Allah dışında ahbarlarını ve ruhbanlarını, din adamlarını, din bilginlerini ve İsa'yı, Meryem oğlu İsa'yı Rabler edindiler Allah'ın dışında diye Rabbimiz bize apaçık şekilde Allah dışında onların Rab edindiğini söylemektedir. Burada Rablık, ilahlık kavramına baktığımız zaman, Rab edinme kavramına baktığımız zaman Hüküm koyanlar, yasa koyanlar, örnek veriyorum şu an sünnetle, icmayla, mezhep içtihatlarıyla hüküm koyanlar bilmelidirler ki burada Allah adına bir şey söylemektedirler. Allah bunu böyle emretti demektedirler ve zulüm etmektedirler. Yani özet geçecek olursak Hazret ifadesi huzurumda demektir. Hadislerde bile yer almayan bir ifadedir. Kur'an'da yer almayan bir ifadedir. Söylemek zorunda değilsiniz. Muhammed Peygamber'in devamında gelen sallallahu aleyhi ve sellem ifadesi Ahzab suresindeki peygambere salat edin der. Salat edin deyin değil. Bunu böyle söyleyin değil. Yapın. Destek olun anlamındaki ifadedir. E, nitekim Kur'an'da bundan başka, yani bunu söyleyin şeklinde bir tek ifade dahi bulunmamaktadır. Efendi kelimesinin karşılığı Rab'dır. Alemlerin Rabbi olan ise Allah'tır. Rabbimiz tüm elçilerinin nasıl anılması gerektiğini deyin ki diye Bakara suresi yüz otuz altıncı ayette İbrahim, İsmail, İshak, Yakup, Musa, İsa diye ismen zikretmektedir. Bu hususa da çok dikkat edin ve bu bağlamda Kur'an ayetleri çerçevesinde değerlendirme yaptığınız zaman geleneğinizi, öğrendiğiniz bilgileri bir kenara bırakıp Kur'an ayetlerine, Rabbimizin indirdiğine uyduğunuz zaman doğru olanın peygamberlerin ismen anılacağı, onların Allah'ın elçileri, rasulleri olduğunu zaten bu saygı anlamında veya Allah'ın verdiği görev anlamında yeterlidir ve Rabbimiz bize nasıl söylememizi istiyorsa biz o şekilde söylememiz gerekir. İnsanlar, topluluklar, çoğunluk önemli değildir. Kur'an-ı Kerim'e göre çoğunluk, kelle sayıları bir kıstas değildir. Tüm peygamberler kavimlerine, toplumlarına geldiği zamanlarda tek inanan kendileriyle kendileriydi ve o şekilde tebliğe başladılar. Çoğunluk kafirdi, çoğunluk zalimdi, çoğunluk fasıktı. O yüzden Allah'ın indirdiği ipe, Hablullah'a, Kur'an'a sımsıkı sarılalım. Furkan olsun, hak ve batılı bizim için ayırdığını görelim. Kur'an hak ve batılı birbirinden ayırır ve dosdoğru şekilde dinimizi öğrenelim ve uygulayalım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olursanız, videoyu beğenirseniz teşekkür ediyorum. Sağ olun.